Birisi de şöyle soruyor.
Meseleyi.
Diyor ki perilerle evlenmek istiyorum. Nasıl evlenebilirim? Murat Bey, olur değil mi böyle bir şey?
Periyle evlenmek istiyormuş.
Ya adam musallat olan nasıl kurtulacağım diye uğraşıyor. O, ne, ne evlenmek istiyor?
Bu üşütmüş herhalde.
Karı mı bulamadı memlekette? Allah Allah. Niye uğraşıyor ki öyle? Memleket dolu ya. Birini alsın.
Hocam nerede dolu? Bulamayan çok var.
Ya cinden periyle olmaz abi.
Bir tanesi mesaj atmış. Ben bir cinim diye. Ee, Allah selamet versin.
E ona onun numarasını ver. Karı mısın erkek misin? Sor, öbür evlenmek isteyene de onu ver. <laughs>
<laughs> Evet, e, ben bir cinim diyen e, izleyicimiz e, bir tane cin, bir telefon, telefonu var burada.
Telefon vermiş ya.
E, vermeyeyim tabii şimdi ben. E, hocam sizi e, uygun bir <laughs> buradan şey buldu, kısmet buldu.
Ay ne bileyim erkek mi dişi mi ben onu bilmiyorum.
İşte ya, dişi ise bir kısmet var. Üzüm üretiyormuş. Diyor ki bunları diyor bizim oradan diyor tüccar alıyor bu üzümü diyor. Bizden alan tüccar şarap fabrikasına satıyor diyor.
O hiç alakası yok onun. Kendine caiz, helal.
Ee, biliyor.
E, şarap yapacağını biliyor. Evet.
Ama aracı vasıtasıyla satıyor.
Anladım anladım. O diyor ki aradaki ikiyi de ben götüreyim <laughs> demek istiyor.
Ben götüreyim.
Bunda var. Bütün büyülere ilaç. Nedir? Bakara suresi, şu suresi, bu suresi, bütün ayetleri yazmışımdır. Şu ayetleri okuyun üç kere. Hatta orada diyor ki okuma bilmiyorsan yetmiş ayetel kürsüyü kasete al. Koy başına dinlesin diyor. yetmiş ayetel kürsüden kaçmayan cin <laughs> gelsin beri diyor. Yani ben adama şunu diyorum. Böyle cinci büyü...
Gelsin beni.
Ya velev küntüm fissalah diyor. İki siyahı öldürün diyor. Yılanla akrebi diyor. Namazda da olsanız, Kabe'de de olsanız diyor. Diyorlar hadis sahih mi bakalım? Onlar muhaddislerine Şeyhülislam'da müracaat, mahkeme bekliyor.
Kendi muhadisleri var.
Tabii efendim onlar interneti çok eskiden kurmuştu da onlar hızlı hareket ederler. Ondan sonra cevap geliyor.
Cinler interneti eskiden kurmuştu.
Cevap geliyor, hadis sahihtir. Ve adam kalkıyor ikide bir her gece banyoya. Hanım diyor ulan bir, bir şey yaptığımız yok. Ne bu sen sudan çıkmıyorsun ya? Halbuki peri geliyor. Adam musallat olmuş, canı çıktı ya, böyle insanlar var.
Karısının yanında periyle mi beraber oluyor?
Ama ne görecek kadın onu?
Ya peki bu adam ne yapıyor demez mi?
Geliyor musallat. Ya ne yapıyor dedi rüyada, rüyada değil, rüyada zanneder canım, rüyada zanneder ne bileyim.
<laughs> Kendi kendine. Ya rüyada zannediyor.
Kadında ne haberi var? Kadın da uyuyor zaten.
Sudan çıkmıyorsun.
Ya vardır bu, bu böyle şeyler olmuş. Va vakalar var yani adam bize gelip, çünkü soru gibi soran da var başıma gelen.
Hocam ben söyleyeyim, bu da adam bir kadınla yakalanmıştır, peri meri cin falan demiştir.
Yok babacım ya, adam evde ya.
İşte evde
Adam namazlı abdestli hacı ya, adam gelmiş ki nasıl kurtulacağız?
hocam hacı yapmaz mı bu işi?
O, ya babam onu demiyorum.
<laughs> Hacı yatmaz var da hacı yapmaz yok. <laughs>
Camdan geliyor giriyor diyor yani, kendi üstüme geliyor diyor. Ben diyor ne yapacağım her, her gece her gece musallat.
Ne yapacağım ben ya? Hanım yandık.
Ne diyormuş oğlum, bir şey yapmıyoruz, adam sudan çıkmıyor.
Yok adam diyor bozmaz.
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 Olabilir. Ama cinsel ilişki olmayacak.
Tabii. Tabii kesin haram. Şimdi kısıtlama nerede var ki kafayı zorlamaya başladım yani. Nerelerde yasak? <coughs> Oruçken yasak, ihramdayken yasak tabii.
E demek ki yani bir erkek her sene hacca gitse otuz gün
Yok gittiği güne göre.
otuz gün değil ama güne bağlı.
Ha, güne bağlı.
Zaten onun için son güne yakın gidiyorlar ya, yasaklardan kurtulmak için.
Sırf bu yüzden mi son güne yakın gidiyorlar?
Ne bileyim ben, o biraz pahalı tarife tabii ki.
<laughs>
Parası olan her işte böyle.
E, cinsel gücü arttırıcı ilaçları kullanmanın İslamiyet'te bir e, zararı var mıdır? E, din, dinde bunların bir sakıncası var mıdır diye soruyor.
E kalbe malbe dikkat etsin. Onu evvela tıbba sorsun. Sonra sıkıntıya düşer. E şehit, şehit olmasın.
Getir basın.
Helalındansa şehit olur. Olursa şehit olursun der adama. Şimdi bunun...
Şehit mi olur orada alınırsa?
Yok babacığım helalındansa şimdi ben de murt gitti diyemem tabii ki adam yani helalına. Ne diyeyim? Şeye dediler o zaman rahmetli Özal'a bizim hoca efendi sordu da ya bu Rusya'nın kapısını açtım, bu Karadeniz mahvoldu. Efendim e size de serbest ettim. E siz de vaaz edin. E biz vaaz edelim ama bizi on kişi dinliyor. Oradan bütün her taraf doldu ya pazar çarşı. E şimdi demek istediğim şey orantılı değil ki.